Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüş. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına. Dikkat mesafe.
Kara abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz? <laughs> Sikerim ben bunu. Ne oldu lan, makatına soktumun malları. Dur dur. Abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz diyen dingil nerede? Aa ölmüş galiba. Kim kime çekti kardeşim şut?
Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
İkinci bir şans. Ne kadar çok kullanıyorsunuz bu lafı. Herkes ikinci bir şansın peşinde. Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Yapayalnızım her anlamda sen. Gel burada bir de sen. Sen ben olur işte bir tek sen, bir tek sen. Yeterli eminim ben hem de.
Efsaneye göre antik dirilecek çok yakında. İçimizden birini ele geçirecek, ölüm getirecek bu topraklara.
Rahibe okur tarafsız ses tonuyla. Beşinci köle ağlarken
Mortisen iş başında.
şeytan oyunu daha yeni başladı. Birimiz kazanana kadar kaçış yok bunda. Bu cinayetten kim sorumlu?
Birinci köylüye ne oldu?
Şeytanmış oyunmuş çok da umrumda. Ne? İtiraf edin, yok mu hiç sanık?
Şeytan da neymiş, tam bir saçmalık.
Endişeye gerek yok, şövalyeniz burada. Kurtulamaz mıyız biz bu aldatmaca dolu kumardan?
Şeytanın planları ne? Sen misin Bay Schadenfreude?
Akıllarımız çelindi, asmamız gerekli birini. Seçenekler kazan ya da
Katlet.
Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur. Ah! Korkmuyorum.